Onu ona bakacağım zaten.
Çok kestim.
Cidden şey güzel yani Allah için.
Yeni yeni şehir daha ağaç dikildiğini yeni
Toplumsal karşılığı da var. Memleket için de güzel. Şehrimizi daha da güzelleştirmek, daha yaşanılabilir ve yeşil içinde bir Sivas oluşturmak adına e, bulvarlardan başlayarak cadde ve sokaklarımızı ağaçlandırma çalışmasına başladık. Geçen yıl ilk uygulamasını Paşabahçe yolunda yaptığımız ağaçlandırma çalışmasını bu yıl içerisinde daha da artırarak Necmettin Erbakan Bulvarı, Bağdat Caddesi, Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı, Hayri Sığırcı Caddesi, Kazım Karabekir Caddesi, stadyumun etrafı başta olmak üzere hemen hemen tüm başta bulvar ve büyük caddeler olmak üzere şehrimizi nitelikli ağaçlarla donatıyoruz. Diktiğimiz ağaçlar hem nitelik olarak büyük, gelişmiş, belli bir büyüklüğe gelmiş ağaçlar hem de Sivas iklimine uygun ağaçlar. Çınar gibi, ıhlamur gibi, akçaağaç gibi ağaçlarla inşallah yemyeşil bir Sivas hedefine emin adımlarla ilerliyor, ilerliyoruz. E, bu noktada şehrimize kazandırdığımız bölge parklarının, mesire alanlarının yanı sıra Cadde ve sokakların ağaçlandırılmasını çok çok önem, önemsiyoruz. İnanıyoruz ki bundan üç beş yıl sonra hemşerilerimiz cadde ve sokaklardan yürürken büyümüş, gölge, doğal gölge altında yürüyecekleri ve yaşamaktan zevk alacakları yemyeşil bir Sivas olacak. Bu noktada ben emek sarf eden, gayret gösteren Park Bahçeler Müdürlüğü ekibimize çok teşekkür ediyorum. Cidden güzel bir çalışma, güzel bir organizasyonla ve işi de özümseyerek, benimseyerek Sivas'ın ağaçlandırılması noktasında üzerine düşenlerini yapıyorlar. İnşallah dönem sonuna kadar şehrin tüm ana cadde ve bulvarları başta olmak üzere ağaçlandırabileceğimiz her alanı ağaçlandırıp yemyeşil bir Sivas hedefine ulaşacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.